Merhaba erişilebilir programlar takipçileri. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyunu inceleyeceğiz. Oyunumuzun adı İkinci El Kralları. Hemen başta şunu söyleyeyim. Oyun tamamen Türkçe ve H T M L tabanlı, yani çok basit bir yapısı var. Öyle saatlerce sürecek detaylı, karmaşık bir inceleme yapmayacağım. Zaten aşırı zor, karışık bir oyun değil, hatta tam tersi, aşırı kolay bir oyun. Oyunu indirdiğinizde karşınıza zip formatında bir dosya çıkacak. Bu dosyayı mutlaka bir klasöre ayıklamamız gerekiyor. Ayıklama bittiğinde, o klasörün içinde Play H T M L adında bir dosya göreceksiniz. Oyunu başlatmak için işte bu dosyayı çalıştırmanız yeterli. Üzerine Enter yapınca oyun tarayıcıda açılıyor. Oyunu açtığımızda bizi yalnızca oyunu başlat butonu karşılıyor. Üzerinde Enter yaptığımızda ise ne dediğini pek anlam veremediğimiz, çözemediğimiz bazı çevre sesleri gelmeye başlıyor. Ben oyunun kısa bir bölümünü sizin için oynadım ve o kısım hemen bu konuşmamın ardından gelecek. Yani video, oynadığım o bölümle bitecek. Oyun, eğer doğru adımları atarsanız ve hata yapmazsanız sonsuza kadar devam eden bir yapıya sahip. Eğer bu basit ve eğlenceli oyunu denemek isterseniz, indirme linkini yorumlarda isteyebilirsiniz. Açıklama kısmına koyduğum zaman maalesef tıklanabilir olmuyor. Şimdi sizi oynadığım bölümle baş başa bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yeni C T R L artı M geçersiz. Dosya altı. Audacity. Dosya gezgini pencere. Öğe görünümü. İndirilenler iki bölü yirmi sekiz. İndirilenler. Osmanlı. Yeni metin. Hardcore Pawn dört bölü kırk dokuz. Hardcore Pawn. Öğe görünümü liste. İkinci el kralları seçili değil bir bölü seçili. Öğe görünümü liste. Includes. Sounds iki bölü. İkinci el kral. Play H T M L dört bölü beş. Hardcore Pawn. Pazarlık ustası. Google Chrome pencere. Chrome Legacy Window. Bilinmeyen. Hardcore Pawn. Pazarlık ustası. Başlık seviye iki ikinci el kralları. Pazarlık ustası. Düğmesi oyunu başlat. Başlık seviye iki para. Dolar. bin. Envanter. Boş. Sakin müşteri. Osmanlı fermanı kopyası eşyasını altı yüz yirmi sekiz dolara satmak istiyorum. Ne teklif edersin? Envan. Sakin müşteri. Osmanlı fermanı kopyası eşyasını altı yüz yirmi sekiz dolara satmak istiyorum. Ne teklif edersin? Teklif. Dolar. Dönen düğme düzenlenebilir. Teklif. Dolar. Boş. Numara kilidi açık. beş yüz. Teklif. Teklif. Bu düşük. beş yüz seksen altı olsa. Teklif. Dolar. Dönen düğme beş. Boş. sıfır sıfır beş. beş yüz elli. Teklif fena değil. Al. Teklif düğmesi teklif ver. Düğmesi sonraki müşteri. Hardcore Pawn, pazarlık ustası başlık seviye iki para, dolar, dört yüz elli. Envanter, Osmanlı fermanı kopyası. Nostaljik müşteri, Viking kılıcı eşyasını dokuz yüz seksen bir dolara satmak istiyorum. Ne teklif edersin? Teklif düğmesi düğmesi bu ürünü almıyoruz. Düğmesi düğmesi bu ürünü al. Düğmesi teklif teklif sat. Anılarımı niye istemiyorsun? Anılarımı niye istemiyorsun?
Hız yirmi beş. Nostaljik müşteri, sat, anılarımı niye istemiyorsun? Tek düğmesi teklif ver. Düğmesi bu ürünü almıyoruz. Düğmesi güvenliği çağır. Let's go. Dışarı çıkarın şunu. Sorumlu müşteri, bırakın beni lanet olası. Teklif, düğmesi te, düğmesi sonraki müşteri. Hardcore par, düğme, düğmesi düğme tek, nostaljik müşteri, Osmanlı fermanı kopyası eşyasını almak istiyorum. Ne kadar? Teklif. altı yüz elli. Tek evet, alıyorum. Tek düğüm düğmesi sonraki müşteri. Hardcore parın, başlı para, bin yüz. Envanter, boş. Aceleci müşteri, altın kolye eşyasını dört yüz yirmi üç dolara satmak istiyorum. Ne teklif edersin? Teklif, dolar, dönen düğme düzenlenebilir boş. iki yüz. Teklif ver. Tek çabuk, üç yüz yetmiş ver. Teklif, dolar, dönen, s, iki. S, S, üç. S, A, iki. iki yüz elli. Tek, tek bu ne ya, üç yüz altmış iki ver. Teklif, iki yüz elli seçildi, boş, seçili değil. üç yüz. Tek hadiya, üç yüz elli beş ver. Teklif, dolar, dönen, S, S, dört. üç yüz elli. Tek yeterli param yok. Tek, üç yüz bin üç yüz, boş, seçili değil. üç yüz elli. Tek hızlı ol, sattım. Aceleci müş, hızlı, düğmesi sonra, hardcore. Baş para, yedi yüz envanter, altın kolye, sabırsız müşteri, altın kolye eşyasını üç yüz yetmiş altı dolara almak istiyorum. Senin fiyatın ne? Teklif, dolar. bir. dört yüz. Tek tamam, anlaştık. Düğmesi sonraki, hardcore parın, pazarlık para, dolar, bin yüz envanter, boş, telaşlı müşteri, sedef işlemeli kutu eşyasını yüz on altı dolara satmak istiyor. Teklif, do yüz. Tek tamam, al. Düğmesi sonra, hardcore, başlık para bin elli, envanter, sabit fikirli müşteri, sedef işlemeli kutu eşyasını yüz dokuz dolara almak istiyorum. Senin fiyatın ne? Teklif, do yüz elli. Tek bu olmaz, yüz on üç ver. Tek, yüz elli seçil, boş, seçili değil. yüz otuz. Tek peki, alıyorum. Düğmesi sonra, hardcore parın, başlık para bin yüz, envanter, boş, esprili müşteri, steampunk gözlük eşyasını seksen beş dolara satmak istiyorum. Ne teklif edersin? Teklif, dolar. elli, tek, tek bunu mu verdin yetmiş sekiz ver. Teklif, altı, bir, altı, beş, altmış. Tek bu mu yani yetmiş üç ver. Teklif, altmış se, boş, seçili değil.
altmış beş. Tek hadi be, yetmiş iki ver. Tekli, altmış beş se boş, seçili değil. altmış dokuz. Tek bu mu yani yetmiş iki ver. Tekli, altmış dokuz se boş, se yetmiş. Tek bu mu yani yetmiş iki ver. Teklif, yetmiş seçili, boş, seçili. yetmiş bir. Tek gülmece mi bu yetmiş iki ver. Tek, yetmiş bir seç, boş, seçili. yetmiş iki. Düğmesi sonra, hardcore, baş para, dolar. bin yüz sekiz. Envanter, Steampunk gözlük, şüpheci müşteri, Steampunk gözlük eşyasını yüz iki dolara almak istiyorum. Senin fiyatın ne? Teklif, dolar. yüz elli. Tek, tek buna mı güveneyim yüz üç ver. Teklif, yüz elli seçi, boş, se yüz otuz. Tek buna mı güveneyim yüz beş ver. Teklif, yüz otuz seçil, boş. yüz on. Tek bu mu yüz sekiz daha iyi. Tek, yüz on seçildi, boş, se yüz on. Tek şüpheli, yüz sekiz ver. Tek, yüz on seçil, boş, seçili de. yüz sekiz. Düğmesi son, hardcore, baş para, bin iki, envanter, boş, duygusal müşteri, retro radyo eşyasını satmak istiyorum. Ne teklif edersin? Teklif, dolar. elli, tek, tek bu eşya özel, doksan dokuz ver, tek, elli seçildi, boş, seçili değil. seksen. Tek hadi, anlaştık. Düğmesi sonraki müşteri. Hardcore pağın, pazarlık para, do, başlık para bin yüz otuz altı, envanter, retro radyo. Bilöfçü müşteri, el yazması defter eşyasını satmak istiyorum. Ne teklif edersin? Teklif, dolar, do, yirmi. Tek bunu mu verdin dört yüz seksen üç ver. Tek düğ düğmesi bu ürünü almıyoruz. Düğüm teklif, bu eşyayı niye almıyorsun? Tek düğmesi teklif, düğmesi bu ürünü, düğmesi güvenliği çağır, düğmesi kendin gönder. Oyuncu, kafanı kırarım böyle, defol. Müşteri, bekle lan, çetemi çağıracağım piç. Düğmesi sonraki müşteri. Hardcore pağın, pa düğmesi bu ürünü almıyor. Düğüm teklif, bilöfçü müşteri, gitar eşyasını satmak istiyorum. Ne teklif edersin? Teklif. iki yüz. Düğmesi sonraki müşteri. Hardcore pa, baş para, doku, envanter, retro radyo, sakin müşteri, boks eldiveni eşyasını yüz elli iki dolara satmak istiyorum. Ne teklif eder? Teklif, dolar. yüz yirmi. Düğmesi son, hardcore, başlık para, sekiz, envanter, retro radyo, gitar, boks eldiveni, sabit fikirli müşteri, İslam astronomi aleti usturlab eşyasını bin kırk bir dolara satmak istiyorum. Net eder, teklif, düğmesi, düğmesi bu ürünü almıyoruz. Hardcore pağın, edersin, sabit fikir edersin, sabit fikirli müşteri, İslam astronom eder, müşteri, tamam, başka yerden alırım. Düğmesi sonraki, hardcore, baş para, sek, enva, sabit fikirli müşteri, gitar eşyasını iki yüz bir dolara almak istiyorum. Senin fiyatın ne? Teklif, dolar.
iki yüz elli, teklif ver düğmesi. Tek bu olmaz, iki yüz sekiz ver. Bu olmaz, iki yüz sekiz ver. Tek, iki yüz elli seçildi, boş, seçili değil. iki yüz otuz. Tek hadi, eşya benim. Düğmesi sonra, hardcore parın, para, dolar, bin kırk altı. Envanter, retro radyo, boks eldiveni. Hırslı müşteri, antika daktilo eşyasını yüz altmış beş dolara satmak istiyorum. Ne teklif edersin? Tek. yüz kırk. Tek bu mu yüz kırk beş ver. Tek, yüz kırk seçil, boş. yüz yirmi. Tek ciddi ol, yüz kırk dört ver. Tek, yüz yirmi, teklif, bu ürünü almıyoruz düğme. Düğme teklif, reddetmek mi? Al şunu. Tek düğme, düğmesi bu ürünü al, düğmesi güvenliği, düğmesi kendin gönder. Hardcore parın, pazarlık ustası belge. Hard düğmesi, düğmesi sonraki, düğ tek oyuncu, yeter, dışarı. Müşteri, A Y Y, peki, gidiyorum. Düğmesi sonraki, hardcore parın, düğmesi, düğmesi bu ürünü satmıyoruz. Düğüm tek, bilöfçü müşteri, boks eldiveni eşyasını yüz yetmiş dokuz dolara almak istiyorum. Senin fiyatın ne? Envanter, retro radyo, boks eldiveni. Bilöfçü müşteri, boks eldiveni eşyasını yüz yetmiş dokuz, tek. Boş. iki yüz. Tek bilöf yapma, yüz yetmiş dokuz. Düğmesi bu ürünü satmıyoruz. Hardcore parın, paza baş baş para bin en bil müşteri teklif, dolar müşteri, peki, başka dükkana giderim. Düğmesi sonra. Düğmesi bu ürünü al. Düğme tek zengin müşteri. Envanter, retro radyo, boks zengin müşteri, boks eldiveni eşyasını satmak istiyorum. Ne teklif edersin? Düğmesi bu ürünü almıyoruz. Hardcore parın, düğmesi son, hardcore, baş para, bin kırk altı, envanter, retro radyo, boks eldiveni, nostaljik müşteri, boks eldiveni eşyasını almak ist, teklif, do, yüz doksan. Tek bu eşya anılarla dolu, yüz kırk dokuz ver. Teklif, yüz doksan, boş, S, yüz seksen. Tek hadi, kabul. Düğmesi son, hardcore parın, başlık seviye para bin iki yüz, envanter, retro radyo, köylü müşteri, retro radyo eşyasını almak istiyorum. Teklif, dolar, beş, beş yüz. Tek yok öyle, doksan üç olmazsa almam gari. Tek, beş yüz seçil, boş, seçili değil. yüz yirmi. Tek heya, alıverdim, bereketli olsun. Düğmesi sonra, hardcore başlık para, bin en acı teklif, aceleci müşteri, denizci teleskobu eşyasını iki yüz kırk sekiz dolara sat, teklif, dolar, dönen düğme.
yüz elli. Tek vaktimi çalma, iki yüz yirmi sekiz ver. Düğmesi bu ürünü almıyoruz. Dü ikinci el kır, düğmesi so, harcı, baş para bin üç, envanter, meraklı tekli, meraklı müşteri, el değirmeni eşyasını satmak istiyorum. Ne tek, teklif, dolar, dönen düğme düzenlenebilir boş. yetmiş. Tek hadi, iki yüz seksen beş dene. Teklif, teklif, bu ürünü almıyor. İkinci el kralı, düğmesi so, harcor, baş para bin üç, envanter, boş. Telaşlı müşteri, el yapımı keman eşyasını satmak istiyor. Teklif, dolar. yüz. Teklif hadiya, bin yüz doksan beş. Düğmesi bu ürünü almıyoruz. Harcore, düğmesi so, har düğme teklif kurnaz müşteri, ahşap oyma tütün kutusu eşyasını satmak istiyorum. Teklif, dolar, dönen düğme düzenlenebilir boş. yetmiş beş, tek, tek hadi, yüz elli altı ver. Düğmesi bu ürünü almıyoruz. Düğme teklif, kurnazlık yapma, al bu eşyayı. Düğmesi ke, düğmesi güvenliği, düğmesi bu ürünü almıyoruz. Düğmesi tek teklif let's go, dışarı çıkarın şunu. Kurnaz müşteri, ahşap oyma tütün kutusu let's go, düğmesi kendin gönder. Düğmesi.